nasıl gideceğine dair bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Tabii ben bu işi yaparken Osman Bey'le birlikte yardımcı olacağız. Osman Bey'i de görüyorum. Nasılsınız Osman Bey?
Merhaba, nasılsınız? Aslanım.
Biliyorum ki siz burada çok sıkça düğün yapıyorsunuz. Mekan sizin mekanınız.
Şimdi tabii burası hakikaten Maslak'ta çok keyifli bir e, otelin en üst katındayız. Müthiş bir yer.
Aslı Hanım ve Osman Bey dünürlerimizi bekliyor. Bu sırada dünürlerimiz de yavaş yavaş düğün mekanına doğru yaklaşıyor.
yirmi altıncı kat.
Acaba menüde neler var?
Yani.
Ben onları da çok merak ediyorum.
Ha, menüyü de seçeceğiz inşallah bugün.
Bakalım. Ha, inşallah.
Kendi zevkimize göre.
Pastalara da bakacakmışız. O da çok güzel.
Evet, pastalar da güzel olacak.
Evet.
Hepsinin tadına bakacağız. En güzelini seçeceğiz.
Hepsinin bakacağız, evet.
İnşallah asansör çağıralım.
Düğün salonu kaçıncı kattaymış Cumhuriyet Hanım?
yirmi altıncı kat, en üst kat, boğaz manzaralı. Çok güzel bir mekan.
Daha önce buraya gelmiş miydiniz?
Hiç görmedim. İlk şimdi gelip göreceğim. Çocuklardan önce biz göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Yarın da inşallah onlarla beraber geleceğiz.
Eh hadi bakalım. Onlar yukarı doğru çıkarken Aslı Hanım ve Osman Bey düğün salonu hakkında fikirlerini paylaşmaya başladılar bile.
Şimdi burada dans ortamında iki tarafında eğlenceyi görmesi olayı daha da bir e, hani neşeli hale getiriyor.
Çok şık olacak. Evet. Kopartacağız yani burayı.
Bir de küçük bir detay, e, daha önce yaptığımız bir iki düğünde kokteyli aynı mekanda yapıyorduk. Ama burada şöyle bir güzel bir durumumuz var. Kokteyl aşağı kısımda olacak ki biraz sonra oraya da ineceğiz. Daha sonra kokteyl bittikten sonra nikah kıyılmak üzere, yemek yenmek üzere yukarıya, yani bu kısma çıkacağız. Yani anlayacağınız kokteyl alanı ayrı bir yerde, e, yemek alanı ve nikahın kıyılacağı alan ayrı bir yerde olacak.
Aslı Hanım farklı tarzda bir düğün planlıyor anlaşılan.
Terasına çıkacağız. Terasta çok güzel olacak Boğaz'a karşı. Hmm.
Evet, güzel bir manzara vardır şimdi orada gerçekten.
Evet. yirmi altıncı kat Maslak'ın yüksek binalarından biri, çok güzel.
Konuklarınız beğenir mi dersiniz?
Konuklarımız da çok beğenecekler eminim. Biz çok beğendik çünkü. Kızım da oğlum da beğenecek. İnşallah.
Benim konuklarım da çok beğenecek umuyorum. Çünkü çok güzel bir yer.
Çok güzel bir mekan. Hele de burası giydirildikten sonra konsepte uygun renkler, konsepte uygun masa süslemeleriyle hani ben hayal edemiyorum. Bunu da göreceğiz zaten hep beraber.
Ve dünürlerimiz de geldiler.
Merhaba.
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 Ee, ben mekan genel müdürüyüm. Hoş geldiniz.
Merhaba, memnun oldum.
Nasıl yardımcı olalım?
Biz Aslan'la görüşecektik. O yüzden gelmiştik.
Hoş geldiniz. Yukarıda sizi bekliyorlar. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Yani burası yarın akşam hayallerin üzerine çıkacak.
Acaba vaz mı geçtiler dünürler gelmekten Osman Bey? Hala yoklar.
Aman Aslı Hanım, düğün yarın, vazgeçmiş olamazlar herhalde.
Ne kadar güzel manzaraya baksana.
Annelerimiz manzaraya hayran kaldı.
Çok güzel gerçekten.
Böyle bu güzelliğe baka baka
Aslanım da
Hoş geldiniz.
geliyorsunuz değil mi?
Evet, çok güzel. Merhaba.
Evet.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Merhaba Aslan.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Mekanı.
Merhaba Aslı'cığım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Düğün mekanımız burası.
Dilek Hanım, nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Düğünün olacağı mekana geldik Eray'la ve Gizem'in. Mekanı çok güzel ve hoş buldum. Etraftaki abajurlar falan çok hoşuma gitti. Aydınlatması.
Bütün yemek masalarımız böyle ve buraya doğru uzuyor.
Hmm.
Burada kokteyl, ki bence bu çok büyük bir şans oldu.
Hmm.
Kokteyl alanımız aşağı kısımda olacak.
Aa, iyi, karış.
Siz misafirleri orada karşılayacaksınız.
Bir alt katta mı?
Evet, bir alt katta.
Peki acaba Cumhuriyet Hanım nasıl buldu düğün mekanını?
Düğünün yapacağı mekanı çok güzel buldum. Gerçekten çok güzel bir yer. Hele de gece düşünüyorum her yer ışıl ışılken İstanbul çok güzel gözükecek. Ee, güzel bir yer bekliyordum. Ben Boğaz'da bir yer bekliyordum ama burası da harika bir yer. Çok memnun oldum görünce.
Gizem ve Eray beğenecek mi sizce?
Gizem'le Eray da çok beğenecekler. Eminim onlar da e, hoşlarına gidecek gördükleri zaman.
Çocuklar eminim Gizem'le Eray burayı çok beğenecekler. Onlar için en güzel olduğuna inanıyorum.
Bakalım dünürlerimiz oturma düzenini nasıl planlayacaklar?
Şimdi şurası pist alanımız. E, altı masa bu tarafta var. E, yedi masa da bu tarafta var. Dolayısıyla e, artık hangi aile kalabalıksak işte bir altı masalık yere olmadığı bir masa daha sıkıştırabiliriz ama daha rahat da olsun. Çünkü kameralar falan da garsonlar da rahat dolaşsın.
Şu aile ve şu, şu taraf değil mi burası?
Evet. İşte burada arzu ettiğiniz bir bölümü siz alırsanız ben birer tane de burada hazırladım.
Hı hı.
Aynı plandan. Bunları da ben size vereyim.
Masalar sekiz kişilik mi on kişilik mi olacak?
Çünkü on kişilik.
on kişilik.
Dilek Hanım, hayal ettiğiniz düğün gerçekleşecek mi sizce?
Bence hayal ettiğimiz düğün tabii ki olacak ama benim değil, şey dünürümün, <laughs> Cumhuriyet Hanım'ın hayal ettiği düğün olacak.
Bakalım dünürlerimiz hangi masaları seçiyorlar?
Şimdi ben bilmiyorum bizim kaç kişi, sizin kaç kişi. Bunları Eray'la Gizem'e soracağız.
Evet, onlar yazmışlardı kaç kişi.
Evet, onlara akşam konuşuruz.
Şimdi ben de tamamen şey yapamıyorum.
Aslan'la yarın telefon eder, bildiririz.
Evet, şurada da pis varmış. Ona göre biz buraya oturacağız herhalde. Biz bizim aile, iki aile şöyle yerleşeceğiz.
Evet. İki aile buraya. Hı hı, iki aile buraya. Diğer yerlere de misafirler.
Evet, misafirlerimizi yerleştireceğiz şuralara da.
Hı hı, tamam.
Cumhuriyet Hanım, siz beğendiniz. Peki dünürünüz de sizin kadar beğendi mi dersiniz?
E, dünürüm de çok beğendi. E, ikide bir de bana dedi çok güzel yermiş gerçekten dedi. E, ben güzel bir yer olacağını zaten tahmin ediyordum. Size güveniyordum. Gerçekten çok güzel bir yer.
Şimdi bu zor işten sonra biz diğer bir zor işe doğru ilerlemek durumundayız. Sizi böyle hani endişeyle bakmayın bana. Çok güzel bir iş yapacağız şu anda. Tadım için aşağıya doğru ilerliyoruz.
Kim hangi masada oturacak karar verildi. Sırada düğün yemeğinin seçimi var.